Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün iki tane canlı efsane ilgi saldırısı yapacağım bu köyümde, Kardelen olan köyümde. Şimdiye kadar yaptığım e, altı savaş sonucunda yüz doksan dört kupa topladık. iki full, bir tane doksan dokuz, doksan iki, seksen bir, seksende kalmıştım. Bir tane de savunma yemişim. Onu da full yemişiz. Yani zaten son yedi sekiz savaştır kaybettiğim kupaların haddi hesabı yok. Bak mesela son bir, iki, üç, dört, beş. Son yedi savaşta beş tane full yemişim. Yani bu ne demek oluyor? iki yüz kupa. otuz burada, iki yüz otuz, iki yüz otuz, yirmi beş daha iki yüz elli beş kupa. Yani son yedi savaşta iki yüz elli beş kupa top, eksi şey yemişiz, eksi yemişiz. Yani benim güzel bir düzen bulmam lazım. Bu kim şu anda sıralamada ne durumda şu anda? Şu anda on dördüncü sıradayız herhalde. Bu iki savaşla beraber büyük ihtimalle dokuzuncu sıraya çıkacağım. Küreselde ne durumdayız? üç yüz yetmiş dördüncüyüz. Hadi bismillah diyelim, ilk savaşımıza geçelim. Bir de bugün e, savaşa bir tane e, çırak koruyucu ekledim. Bakalım çırak koruyucu bize ne kadar faydalı olacak. Gerçekten benden merak ediyorum. Karşıma da bu şekilde bir düzen çıktı. Şimdi bu köşeden bir koruyucumuzu attıktan sonra şuraya da alev atıcı atacağım. Elimde bir yeti olduğu için alev atıcı havana yaklaştığı zaman e, şey atacağım. E, yeti. Bakalım ne olacak. Şuradan da yetimizi atalım. Şuraya bir tane büyücü atalım. Şu iki havanı aldıktan sonra yavaş yavaş savaşa da başlayacağım, ana saldırma. Şuraya şuraya atlatma atalım. Şuradan da Barbar Kralı sallayalım. Şuradan da Elektro Titan, şu yeni asker vesaire vesaire derken şuraya bir tane dondurma atmamız lazım. İki tane don şey balonda güdümlü tekli için atalım. Şu girişte bir öfke, şuraya bir tane kurucunun özeline de bastım. Abi kötü oldu ya. Bakalım. İstediğim gibi giriş yapamadım ama inşallah toparlarız. Şuraya bir tane daha dondurma atalım. Şuraya son öfkemizi atalım. Şuradan da kraliyetimizi atalım. Şuradan da Kelle avcılarımızı atalım. Kraliyette de görünmezliğe şey yapalım. Ya nereye gidiyorsun kraliyet Allah aşkına ya. Abi yemin ediyorum bu oyun aptal, beyinsiz. Enteresan enteresan yerlere gidiyor arkadaş ya. Sen ne işin var ya? Abi köy niye fulllemedik? Vallahi çok kötü bir savaş yaptık ya. Full atacağım köye full atamadık ya. Maalesef ilk savaşta istediğim sonucu elde edemedim. Burada üç kişi de bizi izliyor. Onlara da buradan selam olsun. Şurada yeti falan var. Yüzde seksen iki seksen üçü bulur büyük ihtimalle de fazla olur mu bilemem. Yüzde seksen bulduk. seksen iki falan, seksen üç o civarda, seksen hadi saniyeler de var. Yani yüzde seksen üçte büyük ihtimalle kapatacağız. Abi canlı yayın şey yani videoya çektiğim zaman bir türlü full atamıyorum, ben anlamadım ya. Valla bir şanssızlık var videoda. yüzde seksen üçte kapattık. Geçelim ikinci savaşa. İnşallah ikinci savaşta güzel netice elde ederiz. Şu anda iki yüz yirmi bir kupa toplamış olduk. Şöyle isteğimizi attık. Hemen dolduralım. Doldurduk. Şimdi savaşımıza geçelim. Ordumuz hazır mı? Hazır. Şu anda yerelde ne duruma geldik? Şu an yerelde on ikinci sıra. Bu savaşla beraber dokuzuncu sıraya yerleşiriz. iki yüz, küreselde de iki yüz yetmiş birinci sıradaymışız. Benim diğer köy ne durumda? Benim en iyi oyuncular diğer köy şu an beş bin dokuz yüz yirmi iki ile altıncı sırada yerelde. Evet, Bismillah diyelim. Savaşa başlayalım. Karşıma bu şekilde bir düzen çıktı. Şimdi buradan koruyucumu atacağım. Şuraya da Yeti, arkasından alev atıcıyla beraber şuradaki tekli cehennem ve şu havan mavanı, okçular falan şeyle alacağım. Alev atıcısıyla alacağım. Sonra buradan bir tane duvar kırıcısıyla beraber orduyu ortadan şuradan bir atlatma, şu klan kalesinin oraya da bir atlatmayla beraber köyü fullemeye çalışacağız. Koruyucumuza da bir öfke atalım. Şu yükseği sıkıntı yaratabilir. Ya arkadaş nereye gidiyorsun ya?
Şu X'ini de aldıktan sonra savaşa başlayacağım. Şuradan da yavaştan ana ordumuzu sahaya sürdük. İki tane balonu da test amaçlı gönderiyoruz. Şu girişte bir öfke, şuraya atlatma, şuraya atlatma. Yani fena gitmiyoruz. Bakalım ne olacak. Şuradan da kraliyetimizi atalım. Koruyucu özelliğini biraz daha bekleteceğim. Sona doğru. Kelle avcıları atarken atacağım. Şu girişte şöyle kelle avcıları da atalım derken kelle avcılar nereye gidiyor arkadaş ya? Şura görünmeze de attık dondurmayı ama geç attık. Şuraya bir tane daha dondurma atalım. Şu belediye bir tane daha dondurma atalım. Abi alın şunları artık ya. Kraliçemiz hayatta. Kraliyetimiz öldü. Koruyucumuz hayatta. Elimizde bir tane de görünmez büyüsü var. Kraliçemizin de özelliğine basalım. Sürede sıkıntı yaşamama adına. Köy fulllemiş olduk mu? Süre yeter mi? Yeter herhalde büyük ihtimalle. Şimdi bu görünmez büyüsünü de rakibe hediye edelim. Güzel oldu. Bu üçlükle beraber günü iki yüz altmış bir kupayla topladık. E, kapattık ve tabi yedi savunma var. İnşallah savunma iş yapar. Savunma iş yaparsa üst sıralara tırmanmaya devam ederiz. Savunma iş yapmazsa maalesef e, olduğumuz yerde saymaya devam edeceğiz. Şimdi yerelde dokuzuncu sıraya çıktım. Küreselde ne durumdayız? yüz altmış ikinci sıradayız bu köyümle. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.